Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün çiçekli rulo pastamızın tarifini sizinle paylaşacağım. Gerçekten çok güzel, sofralarınızın tacı olacak bir pasta. Buyurun malzemelere geçelim arkadaşlar. Pastamızın malzemesi için dört yumurtamız var. Akıyla sarısını biz ayırdık. Bir çay bardağı nişastamız, bir çay bardağı unumuz, bir çay bardağı şekerimiz, kakaomuz ve vanilyamız var. Öncelikle yumurtamızın beyazını kar haline gelene kadar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı koyu oldu. Şimdi biz bu arada yumurta sarılarımızı çırpacağız. Evet arkadaşlar, bir iki dakika çırptığımız yumurta sarılarımıza şekerimizi ilave ediyoruz. Videonun başında burada kabartma tozu varmış. O yanlışlıkla olmuş. Kabartma tozu kullanmıyoruz. Sadece vanilya arkadaşlar. Şimdi çırpmaya devam ediyoruz. Burada da yarım çay bardağı ılık suyumuz var. Çırparken yavaş yavaş damla damla sıcak suyumuzu ilave ederek sarımız ve şekerimiz çok güzel kabardı. Çok az da bir sıcak su ilave ettik. Yumurta beyazımız da hazır. Şimdi e, unumuzu eleyerekten bir çay bardağı unumuzu eleyerek ekliyoruz. Evet. Şöyle arada bir karıştıralım alttan üste doğru. Nişastamız bardağımızın altına yapışmış biraz. Unumuzu da ekliyoruz. Vanilyamız. Az önce dediğim gibi videonun başında yanlışlıkla kabartma tozu koymuşum arkadaşlar. Kabartma tozu koymuyoruz. Vanilya koyuyoruz. Yumurtalarımızı zaten kabarttığımız için onlar kabartma tozu yerine geçecek. Evet, eledik. Şimdi alttan üste doğru hafif hafif karıştırıyoruz. Evet, alttan üste doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu arada azar azar da yumurta beyazımızdan ekliyoruz. Şimdi bunu bir yedirelim. Sürekli alttan üste doğru arkadaşlar. Söndürmeden. İnşallah çok güzel olacak. Şimdi diğer yumurta beyazlarımızı içine tamamen ekliyoruz. Tabağımızın dibinde kalmaması için hanımlar böyle işte. Kesinlikle bir parçayı bile ziyan etmiyoruz. Çok fazla hırpalamadan homojen hale getiriyoruz. Fazla söndürmüyoruz.
Evet, alttan üste doğru karıştırdık. Kekimizin bir kısmını şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alıyoruz. Arkadaşlar benim kekim biraz sarı duruyor ama benim yumurtalarım köy yumurtası olduğu için onlar biraz daha sarı yapıyor keki. Evet, şimdi yayıyoruz. Bir kısmını ayıracağız. Gerçekten muhteşem oldu. Şöyle bir kısmını şöyle yayıyoruz tepsimize. Köpük köpük çok güzel oldu. Birazını daha alalım. Eşit bir şekilde yayalım. Evet, tamam. Şimdi çok minik bir kekimizden yine bir çay tabağına ayırıyoruz. Çok minik, şöyle. Bu kadar yeterli. Şimdi bu kalan kısmına üç tatlı kaşığı kakaomuzu ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Kakao harcımızı biraz koyulaştırabilir. O yüzden birazcık da su ilave ediyoruz. Harcımızı hazırlıyoruz. Evet, kakaolu olan harcımızı alıyoruz. Şöyle bir sıkma torbasına koyduk. Şimdi arkadaşlar, şimdi böyle bir ortaya önce sıkıyoruz. Sonra dolanıyoruz. Evet, şöyle. Evet, bir kürdan yardımıyla şimdi şekil vereceğiz kekimize. Dıştan içe doğru şöyle bir çekiyoruz. Kürdanımızın ucunu her zaman siliyoruz. Şöyle. Evet.
Ayırdığımız harçtan şöyle ortalarına küçük parçalar halinde koyuyoruz. Desenimize biraz daha şekil vermiş oluyoruz. Evet, hazır kekimiz artık. Kekimizi fırına gönderiyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika pişiriyoruz. Fazla kızartmıyoruz. Biz bu arada kremamızı hazırlayalım. Pastam için hazır krema kullanıyorum. Ama siz herhangi bir krema da kullanabilirsiniz. İstediğiniz kremayı da yapabilirsiniz pastanın içine. Evet, kabımıza aldığımız kremanın üzerine bir buçuk su bardağı soğuk sütü ekleyip çırpıyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Oldukça sıcak. Şimdi bir başka yağlı kağıt alıp kekimizin üzerine serip kekimizi evet ters çeviriyoruz. Ve altındaki kağıdı yavaşça dikkatli bir şekilde kaldırıyoruz. Tepsimizin uzun tarafını çevirip kekimiz soğumadan hemen rulo yapıyoruz. Kağıdımızla beraber rulo yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde yapalım. Evet, yavaşça. Eğer kekimiz soğursa bu ruloyu yapamayız. Kekimiz çatlar, kırılır. O yüzden sıcakken yapıyoruz. Şimdi oda ısısına gelmesi için bir kenarda bir bekletiyoruz. Yavaşça açıyoruz. Evet, pastamızı çatlatmayalım. Şöyle güzelce açtık. Burada damla çikolatalarımız var arkadaşlar. Biraz damla çikolata serpeceğiz. Şöyle avucumuza alalım. Dediğim gibi ortasına muz, çilek ne isterseniz arkadaşlar koyabilirsiniz. Bugün benim oğlumun isteği üzerine krokan ve damla çikolatalı yapıyoruz. Kağıdımızı çıkartaraktan Çok güzel sardık. Evet arkadaşlar, temiz torbalarımızdan geçirdik pastamızın etrafına. Hem kenarları kurumayacak hem bu poşet sayesinde pastamız yumuşacık olacak yarın. Allah'ın izniyle yarın inşallah keserken de buluşacağız. Gerçekten şeklinde gördüğünüz gibi poşetten bile belli oluyor. Harika oldu. Dantel gibi. Evet. Yarını bekleyemedik arkadaşlar. Heyecanlandık. iki üç saat geçti. Biz pastamızı şimdi paketinden çıkartıyoruz. Naylonlarından ayırıyoruz. Şimdi evet, altına sardığımız kağıdımızı da yavaşça kaldırıyoruz. Evet, çok heyecanlandım ben de. Çiçek desenli rulo pastamız bitti. Muhteşem oldu. Sofralarınızın tacı olacak gerçekten. Görüntüsüyle hayranlık uyandıran pastamızı size de tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.